Kız alkışlama. Ne oldu ya? Kız biraz ağla ağla. Ay insan düğününde kınasında ağlar mı ya? Düğünüm var, evleniyorum, gidiyorum. Ay nihayet. Kocayı bulmuşsun, gidiyorum yani. Kızım herkes bize bakıyor. Açık ağla kız, açık kızım. Ay bana ne, baksınlar. Püh, Allah canını almasın. Kime çektiyse bu. Babası kılıklı. Geliyorum bak. Hiç ağlayamam vallahi. Tansiyonum düştü, kolonya getirin.
عاملني بطيبة وإحساس ودلعني، الناس طب يعرف إني رومانسية.
Ay ye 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 hiç kilo almıyorum. Su içsem bile kilo alıyorum ya. Su ya su su su.
Dokunma, dokunma, Kırılır kalbim.
Kemenimi bağladım başıma, kızımı da vermem düşmanıma. Anası da gelse, babası da gelse, vallahi de kanmam gözyaşına. Cennetin gecesi günü olaylı, gırgır şamatası kalaylı.
<laughs> Rüya mıydı kız? Benim yemem, içmem, gezmem zaten ancak rüyalarda olur. Gerçek hayatta olur mu? Ben bu dünyaya çile çekmek için gelmişim, hizmet yapmak için gelmişim, başkaları memnun etmek için gelmişim. Ben ne zaman kendimi memnun edeceğim? Bak sabah sabah moralim bozuldu görüyor. Hayat çok kısa, yemin ediyorum. Ne yaparsan yap, ne edersen et, tadını çıkara çıkara yap. Gül, eğlen, gez, toz. Küçücük şeylerle mutlu olmaya bak. Beş yıldızlı otele de giderim, mutlu olurum. Balkonda gözlemeyle, ayranımla da mutlu olabilirim. Bak, kendinle barışık ol, kendini sev, kendini öv. Kimse seni görmezse de, kimse seni övmezse de, kimse güzel laf etmese de sen yap kendini. Aynada karşına geç de ki sen çok güzelsin, sen, sen böylesin, şöylesin. Kendini çok sev. Kendinle çok barışık ol. Benim gibi. Hiç kimseye gerek yok. Ay o ne kız? Ay olay. Ay olay oldu. Kız dur şunu hemen bir deneyeyim. Merhaba. Alo. Alo.
Bil bakalım diplomasını kim aldı? Maşallah maşallah benim koçuma. Mühendis olacağım baba. Seninle gurur duyuyorum oğlum. Diplomamı aldım. Aferin lan. Maşallah sana. Karşında artık bir avukat var baba. Sana kurban olsun baba. Al bunu kendi harçlık yap. Ne oldu sana? Diplomamı alamadım baba. Sınav kazanamadım. Püh, senden hiçbir şey olmaz lan. Senden hiçbir şey olmaz. Yürü git, yıkıl karşımdan. Büyüyecek de adam olacak da onu ben de göreceğim. Baba nasılsın, iyi misin? Oğlum. Aradılar, koştura koştura geldim valla. Hoş geldin oğlum. İyi misin, nasılsın? İyiyim, yaşlılık işte. Aldı başlı gidiyor. <coughs> Abilerin nerede? Niye yanında değiller? Gelmediler oğlum. Halim hatırımı da sormuyorlar. Aramıyorlar değil mi? Dört duvar arasında ölsem hiç kimse duymaz. Babalar bir dağdır, onlar yıkılmazlar. Sen de yıkılmazsın. Sağ ol oğlum. Püh, senden hiçbir şey olmaz lan. Senden hiçbir şey Az önce bir video karşıma çıktı ve beni o kadar böyle bir düşündürdü ki, belki görmüşsünüzdür veya diziyi izliyorsunuzdur ama bir diziden bir parça e, almışlar ve diyor ki arabalardaki dikiz aynası neden vardır biliyor musun diyor. Karşı taraftaki kız da diyor ki arkanı görmek için vardır dikiz aynası. Peki araba kullanırken hep dikiz aynasına bakınca ne olur? Kaza yaparsın değil mi? Geçmiş o dikiz aynası gibidir. Arada bak hata yapma diye. Ama sen önüne bakmak zorundasın. Yoksa kaza kaçınılmaz olur. Her zaman bu hayatta ne olursa olsun arada sırada geçmişe dönüp eee, o hatalarından ders çıkartıp o hataları tekrardan yapmamak adına yoluna devam etmelisin. Bu hayat bir derstir. Hata yapabilirsin ama hatanı anlamak, Ve tekrardan o aynı hatayı yapmamak adına yoluna devam etmelisin. Hayat bir derstir. Ee, aynı şimdiki imtihanlarımız gibi e, ve işlediğimiz günahlar gibi. Gerçekten e, Ramazan ayı çok güzel bir ay. Ee, İnşallah hep herkesin tuttuğu oruçları ve e, duaları kabul olur. Vallahi cansınız. Ben konuş ben ben konuşmayı çok seviyorum. Ben iki saat üç saat burada konuşabilirim ama iftar e, iftar diyorum ama sahuru hazırlamam lazım e, ve yemek yemem lazım. Cansınız vallahi.